Söyler misin? Hiç üzüldün mü? Sana tutulmuşken gönlüm ve en çok seninle gülmüşken, sözlerini bir ok misali saplarken yüreğime, üzüldün mü? Belki dokunmuştur vicdanın bam teline. Az da olsa, az da olsa hani insansın ya. Belki üzülmüşsündür, belki pişmansın, belki de hiç yaşanmadı saymışsındır. Söyler misin? Söyler misin? Uyuyabiliyor musun geceleri? Düşlerin masum mu hala? Unutabildim mi sesimi ya, ya gözlerimi? Bakarken yüzüne hani titrerdi bakışlarım. Utanırdım bir çocuk misali. Yazdığım şiirlerin mısraları birikti kalemimde. Konduramıyorum sana sitem etmeyi. Gidişine üzülmedim de, bende bıraktıkların yaralıyor her gece beni. Başımda bir sancı gibisin, avuçlarımda bir boşluk, göğsümde bir ağrı. Ellerim şakaklarımda, yakıyorsun göz bebeklerimi. Nasıl gittiysen sessizce, öyle kaldın bende. Söküp atabilsem içimden keşke, dokunamıyorum hiçbir hatırana. Ah edemiyor yüreğim sana, canımı acıtsa da ilmek, ilmek dokunmuş sevdan. Yokluğunu da seviyorum, varlığını unutmak istesem de. Unutamıyorum, unutamıyorum sebepsizce. Unutamıyorum, unutamıyorum.